Oyun Kedisi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle birlikte Rise of Kingdoms'ın e, jumper'lık hakkındaki bilgilerine devam etmek istiyorum sizlerle. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu şekilde göstereyim hemen. Bakın. Jumper'lığı yaptınız, her şeyi aldınız falan filan. Tamam mı? Ne oldu abi? Ne oldu? Mesela burası benim yeni girdiğim bir harita. Artık en son gelecek olduğunuz yere geldiniz, tamam mı? Yani ben bu serverda oynayacağım dediğiniz yere geldiniz. Ve sizlerle karşılaştınız. Ne yapacaksınız? Artık başka ışınlanma yok. Acemi ışınlanması da kalktı artık. Bitti. Yani burada hile kesinlikle kullanmıyoruz. Sadece oyun bug'ı kullanıyoruz. Oyun bug'ı da onlar da oyuncular kendi, e, yapımcılar kendisi düşünsün. O da bizim sorunumuz değil. Biz oyundan faydalanacağız. Şu şekilde arkadaşlar, bakın şimdi. Öncelikle burayı iyice bir yakınlaştıralım. Hatta bir saniye, pardon çok özür dilerim. Bir saniye. Şu şekilde basıyoruz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kare resmine basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Ve Kingdom yazan globala bunu atıyorsunuz. Çok basit. Bu şekilde attınız. Burada gözüküyor şu anda. Şehir düzeni paylaştınız. Evet, sonrasında ne yapıyorsunuz? Sonrasında bilgisayar biraz yavaş ama kusura bakmayın. Sonrasında dünya haritasına geçiyorsunuz. Tabii dünya haritasından da e, eski bir sunucuya geçmeniz şart. Mesela şu şekilde ben şuna geçtim, öylesine geçtim şu anda. Geçtim neyse. Görüntüledim. Görüntüledim arkadaşlar. bin yedi yüz on üç Kingdom falan. Bunu görüntüledim şimdi. Evet. Sonrasında burada bir kale bulmanız gerekiyor. Yani bir tane normal oyuncunun kalesini bulmanız gerekiyor. Şu şekilde. Şuralarda bulabilirsiniz aslında ama. Evet. Neredeydi o? Hiçbir yerde kale yok. Ne güzel. Harika bir şey. Cidden. Evet, şurada bir tane buldum. Hatta üç tane birden çıktı. Evet arkadaşlar. Şimdi şu kale, herhangi bir kale hiç fark etmez. Kimin ne olduğu, neyin nesi hiç fark etmez. İster adam ölsün yani, hiç umurumda değil. Şimdi şu şekilde yakınlaştırıyorsunuz ve gerçekten gayet güzel bir birlik, güzel bir Düzen her neyse. Şu şekilde iyice yaklaştırıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunların hepsi çok önemli ve dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Sonrasında sohbet kutusuna geliyorsunuz ve bunu paylaştığınız şeyi üzerine tıklıyorsunuz. Bakın arasındaki şimdi farkı göreceksiniz arkadaşlar. Sonrasında geri ikonu tıklıyorsunuz. Tıkladınız. Biraz önce sisler vardı değil mi? Peki şimdi bakıyoruz. Peki şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Sis hala ne var mı? Onları bakacağız. Evet. Keşfete tıklayalım. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir sis kalmadı. Yong Ang bölgesi biraz önce sisliydi. Farkındaysanız burası biraz önce sisliydi. Bakın. Bu bölgeye giden e, yol henüz bilinmiyor diyor. Öncelikle siz kaldırmalısınız diyor. Yani burada mağaraları kesinlikle e, keşif yapamazsınız. Kesinlikle yapamazsınız. Fakat ben size şöyle küçükten bir e, bölge göstereyim. Misal buraya geldiniz. Yakınlaştırıyorsunuz. Üstüne tıklasanız hiçbir şey değişmiyor. Yine aynısı. Yakınlaştırıyorsunuz. Bakın şimdi. Yakınlaştı. Ve şu e, kabilenin üstüne basmayacaksınız. Buraya basacaksınız. Ve onu toplamış oldunuz. Bu kadar basit. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, olacak illa. Hani jumperlık yaptık. Kazanamayacak mıyız? Yeni server'a geçeceğiz illaki. Hani orada da ne yapacağız? O sisler için çok mu uğraşacağız? Kesinlikle öyle bir sıkıntınız olmayacak. Kesinlikle. Abi ilk başta ne yaparsın? Yeni server'a geçersin. Orada bu kabile şeylerini toplarsın. Hmm, öğelerini toplarsın. Sonrasında keşifçileri yollarsın. Sisleri açarsın. En sonunda zaten e, mağaraları toplayıp yani haritayı komple bitirirsin. Hani jumperlık gerçekten o kadar çok fazla zor bir şey değil. Hatta çok basit ve çok ideal bir şey. Hele ki yeni başlayan oyuncular için. Bu kesinlikle hile değildir arkadaşlar. Bu bug'tır. Bu oyunun bir e, eksiğidir. Yani bunda bizim bir sorunumuz yok. Biz burada bir hak yemiyoruz. Bunu kesinlikle yapan oyun firması kendi yapmış olduğu bir hata. Ve biz de bundan yararlanıyoruz. Biraz fırsatçılık gibi oluyor. Neyse. Demem o ki bu şekilde bunları tamamlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmadıysanız eğer abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.